Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. El salla Emir. Unuttun mu giriş video konuşmamızı? Biz şimdi markete gidiyoruz ve çöp atacağız. Emir şu an çok mutlu. Hadi gidelim Emir'im. Tut elimi. Şu elimi tut. Sol. Hadi gidelim.
Gidelim.
Ne alalım Emir?
Bana araba.
Başka? Ekmek. Süt.
Süt.
Yoğurt.
Yoğurt.
Bunları. Bu kadar de.
Bitti.
Heh.
Ne bak Allah.
Allah değil annem ha şu direklere. Niye Allah diyorsun yoksa şu minareyi mi gördük ki? Minareye Allah diyor Emir de. Şurada hemen market zaten. Şu beyaz apartmanın altında. O yüzden şanslıyız yani, çok yakın.
Anne.
Emir'e de böyle ceket giydirdim ama güneşliymiş. Evler soğuk ama gerçekten buraya kış erken geldi. Evin içi buz gibi, hatta UFO yaktım çocuklar üşümesin diye. O yüzden yani güneş var da niye hırka giydirdin Emir'e demeyin.
Ben çocuğum.
Evet, soğuk hava. Geldik markete. Çağır. Çağır. Otur da çağır hadi. Bak sen oraya otur. Eline de şu örümcek adamı al Emir. Şu örümcek adamı al bak battaniyenin üzerinde. Çağır hadi. Emir de yuvarlanırdı hiç. Emir hiç emeklemedi var ya. <laughs> Öyle korkutma ya. Hiç gelmez o zaman. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Kışlıklara geçtik biz vallahi. Burası buz gibi artık. Geceleri falan buz gibi oluyor. Hatta sabah uyandık, UFO yaktım ben evin içine. Isıttım. Annem. Mustafa Yiğit. Tavşan mı oldun sen? Tavşan. Hani havucun nerede senin? Hani havucun nerede senin? Hadi dön. Hadi git. Evet arkadaşlar, akşam yemeği hazırlıklarına başladım. Bugün farklı bir yemek yapacağım. Size de tarifini çekeceğim yapmadıysanız. Umarım bu videodan sonra yaparsınız. Ne yapıyorum? Şöyle patlıcan kızartıyorum. İslim kebabı yapacağım. Ben bu yemeği bir kere yapmıştım galiba veya iki kere. Epeydir yapmıyordum. Musakka yapıyordum daha çok. Bir de dedim böyle yapayım. Bir de kıyma çıkardım. Birazdan köftesini de yapacağım. Önce bir patlıcanlarımı kızartayım. Fazla yağlı olmasın diye. Şöyle havlu kağıdıma koyup yağını süzdüreceğim. Her neyse patlıcanlarımı ince ince dilimledim. Yaprak şeklinde şöyle gösterebilirsem.
Böyle ince ince dilimledim. Böyle kızartıyorum. Sıvı yağ ile beraber. Bunlar böyle kızarsın, bayağı bir var. Ben de o sırada içinin köftesini yapayım. Çünkü buna köfte gerekli. İslim kebabımıza. Bakalım bugün de böyle olsun dedik. Pilav yapar mıyım yanına? Belki yaparım. O şekilde bugün de menümüz böyle inşallah. Şöyle ocağımın da kusuruna bakmayın. Biraz kirli. Bilerek kirli bıraktım aslında. Sabahtan beri kirli duruyor. Dedim patlıcanı da kızartayım, ondan sonra güzelce bir yağ çözle silerim. Evet, patlıcanlarımız kızarsın arkadaşlar. Şöyle kıymam var. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. 500 gram ya da 400 gram. Yumurta sarım var. Daha sonra şöyle soğanımı rendeledim. Sarımsağım var, tuzum var ve nanem var. Toz biber eklemeyi unutmuşum. Onu da getireceğim. Normal köfte. Maydanozum yok ama o kadar önemli değil yani. Galeta unumu da ekledim. Kırmızı toz biber. Bu kadar yeter. Evet, şimdi bunlar güzelce yoğuracağım. Köfte şekli vereceğim ve tavada biraz kızartmam gerekiyor. Evet, şöyle patlıcanlarımın tümünü kızarttım arkadaşlar. Köftelerimi de şöyle bir yağda çevirdim. İzlediniz zaten. Hafif bir çevirdim. Kürdanlarım da şurada yanımda. Şimdi başlayalım. Şöyle borcamda yapacağım için burada ayarlayayım. Şöyle artı şeklini veriyoruz. Çok basit arkadaşlar. Yani kebap diye de öyle ağam şaham zor bir yemek değil. Şöyle katlıyoruz.
Evet, domatesimi, biberimi de doğradım. Şöyle bir tane biber, bir tane de domates olacak şekilde kürdanımı saplıyorum ve fırına atacağım. İnşallah bozulmaz. Şöyle bohça şeklini veriyorum. Evet, şöyle salçalı bir sos hazırladım. Yarım yemek kaşığı salça. Suyla da açtım. Yağ falan eklemedim. Ama tuz ekleyebilirim. Şöyle hatta üzerlerinden de atayım. Aa, büyük tarafa çıkmış vallahi. Yemek çöp olacaktı. Az daha. Yemek çöp olacaktı. Şöyle üzerlerinden atayım. Biraz da şunu atayım. Şöyle üzerlerine döküyorum. Gerçekten sunumu çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben böyle pek sunumlu yemek yapmıyorum fark ettiyseniz ama sunum severler için bence güzel bir yemek. Evet, böyle fırına atıyorum ve 10-15 dakika. Evet, yemeğimiz hazır. Fırına atıyorum. 10-15 dakika pişecek. Yüzü kızarıncaya kadar yani. Zaten köftesini pişirdim. Patlıcanı da pişirdim. Daha sonra inşallah yiyeceğiz. Köftelerim de şu kadar arttı. Emir yesin bunları da. Köfteyi seviyor. Hatta biraz daha kızartayım. Emir'im yesin bunları da. Bak bir göster göster.
Ne bak?
Bakın rengi rengine ayırmış değil mi Emir?
Bak.
Hadi pembeleri bir tarafa ayır.
Bak.
O ne annem?
Ha?
Doktor setinden tansiyon aleti. Tansiyonunu bir ölç.
Çat.
Alet de. Bak dinozorları falan oraya koymuş. Emir çok düzenli, gördünüz mü? Bak Emir. Bak bu bununla. Pembe şununla.
Ne?
Anneciğim şunları bize bir söyler misin arkadaşlara? Bilmiyorlarmış. Hadi söyle bir. Hayır. Hayır. Değil.
Hadi buraya.
Ters çevir. Emir de beni oynatıyor. Sanki ben bilmiyorum.
Hadi.
<laughs> Hadi bir şunları söyle.
Hadi.
Hadi yap, oynayacağım. Renklerini bir söyle. Bu hangi renk? Bu hangi renk?
Mami.
Bu?
Mami.
Hayır.
Kırmızı.
Evet.
Kırmızı.
Hayır.
Mami.
Doğru söyle ya.
Turuncu.
Evet.
Turuncu. Geldi.
Evet.
Geldi.
Evet.
Geldi.
Evet.
Mami.
Evet.
Mami.
Bakın Mustafa Yiğit'in tavşanına.
U.
Ne oldu? Biz şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Mustafa Yiğit de burada dursun ya, değilse dönüyor dönüyor böyle dönüyor yani ortada. O yüzden yemek yerken Mustafa Yiğit burada her zaman değil. Değil mi? Yere de koyuyorum işte. Burada battaniyesi var. Emir çorapları çıkarmış oraya. Çorapları hiç sevmiyor Emir.
Mami, mami.
Ev biraz ısındı. Sabahları aşırı soğuk oluyor.
Mami, mami.
Evet annem, mavi.
Bembe.
Buraya koyuyorum. Burada yuvarlanıyor istediği kadar, değil mi?
Pembe.
Değil mi annem?
Pembe, pembe.
Hangisi pembe?
Mor.
Evet, o mor. Aferin. Bakın Emir'e nasıl yapmış, gördünüz mü? Akıllı Emir ya, değil mi? Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişmiş. Az koymuştum zaten suyunu. Şöyle üzeri bir kızardı. Gerçekten basit bir yemek yani. Umarım sizler de denersiniz. Birazdan bunu ısıtacağım. Ben tekrar fırına açacağım. Erken pişirmiştim. Yanına pilav yapmadım. Neden yapmadım? Mercimek çorbası yaptım. Dünden kalan nohutla pilavımız var. Şimdi yeni bir pirinç pilavı yapsam çöp olacak yani.
A.
Dünkü yemeğe kıyamadım. O yüzden bugün de böyle yiyeceğiz İnşallah. Gerçekten çok güzel görünüyor şöyle.
Hmm.
Emir, bunlar ne?
Ne bu?
Bunlar ne Emir?
Bu?
İslim kebabı.
Ne?
İslim kebabı.
Ne bu?
O da kürdan batırdım oraya da.
Ne bu?
Güzel yapmış mı anne? Emir neden çıkardın? Tak annem. Tak tak tak. Eline sağlık anneciğim de.
Hmm.
Eline sağlık de. Tamam, çıkarma onların hepsini. Hayır, olmaz. Bak Emir. Emir'e kaldıysak arkadaşlar. Kara kara günlere kaldık. Hadi ısıtalım da yemeğimizi yiyelim hadi.